Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda micro:bit yardımıyla zar oyunu yapacağız. Oyunumuzdan sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Elinizde bir zar olduğunu düşünün. Sallayıp bıraktığımızda zar üzerinde bir ila altı arasında herhangi bir rakam gelecek. Aynı şeyi bu projemizde micro:bit ile yapacağız. Microbit'i her salladığımızda üzerindeki ledler bir ile altı arasında rastgele gelen rakamı gösterecek. Hazırsanız kod bloklarımızı oluşturmaya başlayalım. Input bölümünden salla ise bloğumu alıyorum. Temelden sayıyı gösteri alıyorum. Matematikten rastgele değer seçimini alıyorum ve sıfır yerine koyuyorum. Burayı bir yapıyorum. bir ile altı dediğimiz için burayı da altı yapıyorum. Kod bloğumuz bu kadardı. Siz zorlanmazsınız. Yani kolay bir şey. İndire tıklayalım şimdi. Download completed yazdı. üç çıktı. beş çıktı. Yine beş çıktı. iki çıktı. Böyle böyle bir ile altı arasında sayılar çıkıyor. Bu videom burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.